Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu Bilim İnsanı Destek Programları Başkanlığı tarafından düzenlenen 18. Ortaokul Öğrencileri Araştırma Projeleri Kayseri Bölge Yarışması'na Nevşehir'den katılan öğrenciler, binaları 8 şiddetindeki depremde dayanıklı hale getiren çift yönlü sismik izolatörü tanıttı. Kayseri, Aksaray, Nevşehir, Kırşehir, Niğde, Sivas ve Yozgat olmak üzere 7 ilden 101 proje, Süleyman Demirel Spor Salonu'nda ziyaretçilerle buluştu.
Projemizin amacı okullarda deprem afet bilincinin hayata geçirileceği, çocukların mühendislik sürecini takip ederek simülasyon ortamlarında yaparak, yaşayarak öğrenecekleri, soruna çözüm ürettiği sağlam, özgün, yıkılmayan bina prototipleri oluşturmalarına katkı sağlamak. 8. Deprem değil, bina öldürür.
Burada gördüğünüz izolatörler depremin enerjisinin kuvvetini absorbe ederken depremin rezonans etkisini de engellemeye çalışırlar. Normal binalarda burada gördüğünüz bilyeler oyuk şekildeki yuvaların içindeyken bizim binamızda düz yuvaların içinde duruyorlar ve aslında binalarda ya sadece bilye sistemi ya da sadece yay sistemi kullanılabilir. Eğer sadece yay sistemi kullanılırsa da yay sistemi sadece yatay düzlemde işlevseldir. Ama biz bu bina prototipimizde hem bilyeleri hem de yayları kullanarak hem yatayda hem de dikeyde işlevsel olan bir bina prototipi oluşturduk. Geçen sene yaşadığımız Kahramanmaraş depremi de kötü bir tesadüf oldu. Kahramanmaraş depreminde de deprem hem yatay hem de dikeyde meydana gelen bir depremdi. Bu yüzden bu bina prototipimizin, bu stabil bina prototipimizin Kahramanmaraş depreminde yıkılmadan ayakta kalabileceğini düşünüyoruz. Binamızın alt temelinde 5 tane kolon bulunmakta. Bu 5 kolonun 4'ünün etrafında tavana 45 derecelik açıyla sabitlenmiş yaylar var. Bu yayların sabitlendiği kolonların üst kısmında sürtünme sarkacı adını verdiğimiz bilye sistemlerimiz bulunmakta. Bu bilye sistemleri bu tüm kolonların üstünde bulunmakta. Ortada da ağırlık merkezinden esinlendiğimiz bir kolon daha bulunmakta. Biliyorsunuz ki dünyadaki her şey, hatta dünya bile taneciklerden oluşmaktadır. Ve tanecikler dünyanın üst kısmına, yani kuzeye doğru gittikçe hafiflemektedir. Dünyanın en bilinen yapılarından biri olan Pisa Kulesi'nde de Pisa Kulesi'nin ağırlık merkezi neredeyse kulenin deplasman alanının, yani temas alanının dışına çıkacaktır. Eğer ağırlık merkezi kulenin deplasman alanının dışına çıkarsa kule yıkılacaktır. Bu yüzden halatlarla sabitlenmiştir. Binamıza yapay bir deprem vermek için bu binamızın altında salınım tabakalı titreşim aracı adını verdiğimiz bir spor aleti var. Bu spor aleti binamıza yapay bir deprem veriyor ve bu yapay depremi ölçmek için de Vibrometer ismini verdiğimiz bir aplikasyon var. Bu aplikasyonla bu salınım tabakalı titreşim aracının ne kadar büyüklükte bir deprem verdiğini ölçebiliyoruz.